Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfağa kahvaltı hazırlamaya geldim. Oğlumla göz yumurta yemek istiyoruz. Hemen onu yapacağım. Ve o yumurtayı da Trendyol'dan aldığım bir tavayla yapacağım. Oldu biraz ben onu alalı. Hatta videomda falan göstermiş olmalıyım. Aylar oldu yani. Gayet bence kullanışlı. Yumurtalar tam böyle yüz yuvarlak çıkıyor. Yani pankek yapacaksanız, uğraşırım üşenmem derseniz pankek de yapabilirsiniz yuvarlak yuvarlak. Pankek tavanız eğer yoksa. Çünkü pankek tavası almıştım ben, böyle yuvarlak yuvarlak bölmeleri olan var ya. Bana aşırı uğraştırıcı gelmişti. O yüzden onu Tokat'a götürdük. Niksar'da o şu an o pankek tavası. Ama bu tavada da yine pankeklerinizi falan yapabilirsiniz. Kolay kolay yapışması vesaire olmuyor. Ben çok memnunum en azından benim elimdeki tavadan. Şurada yumurta yapacağım. Burada da hellim peyniri kızarıyor. Burada da ekmeklerim var. Şöyle hemen o kısımları da birazcık kızarsın. Bir tabağa alacağım. Sonra burada pişirdiğim göz yumurtaları bu ekmeklerin üzerine ekleyeceğim. Şimdi bunların yanına salatalık, domates, biraz da zeytin ekleyeceğim. Bal kaymak da ekleyeceğim tatlı olarak. Ben çay içeceğim. Oğlum da süt içecek. O zaman bize afiyet olsun. Biz oğlumla kahvaltımızı yaptık. Oğlum şimdi oyun hamuruyla oynuyor. Bir yandan da bir şeyler açtık. Oğlumla izliyoruz. Dün ödevini yaptık. Bu sene böyle arada akşamları yapalım anne ödev diyor. Zaten ödevi de azdı. Bitirdik yani. Bir de şöyle oyuncaklarını getirmiş oyuncak kutusundan.
Süper kahraman Legolar.
Süper kahramanların legolarıymış bunlar da. Hepsi birbirine benziyor. Yüzleri falan aynı. Ne kadar da ciddi oynuyorsun anneciğim.
<laughs>
Bunun ilk baş saçı yok sandım. Parçası eksik sandım ama işte bilmediğimden. <laughs> Meğer bu kahraman zaten saçsızmış. <laughs>
Bazı kahramanların saçı olmuyor.
Evet, öyleymiş. Bir de böyle de durabiliyor. Şu parçaları da var her birinin.
Biraz daha böyle oturalım oğlumla. Sonra da yavaştan kalkarız. Bir beslenmesini hazırlarım. Benim de bileklik bazen bir yere takılıyor, düşüyor. Neyse diyorum, çıkarıyorum. Sonra dayanamayıp bir daha takıyorum. Bir daha çıkarıyorum. O yüzden böyle bazı kısımlarda bileklik var, bazılarında yok falan olabilir. Tak çıkar tak çıkar halindeyim şu ara. Ne yapsam bilemedim o bilekliği. Buraya bir süpürge tutacaktım ama sonra vazgeçtim. Kutayı servise indirdikten sonra şöyle bir süpürge tutarım. Sonra kızımı okuldan almaya giderim. Oğlumun beslenmesini de hazırladım. Oğlum da üzerine giyiyor şimdi. O ara hemen sucuklu kaşarlı tost yaptım. Süt, üzüm, elma, salam, sucuk vesaire böyle kokulu şeyler yasak değil. Tabii ki bu her e, sınıfa, öğretmene, okula göre değişiyordur elbette ki. Mesela Derin ilkokula gittiğinde o tarz kokulu şeyler yasaktı. Ama Kutay'da değil dediğim gibi. Suyunu da doldurdum. Hemen bunu beslenmesine koyuyorum. Derin'i de okuldan aldım, geldim. Kızım üzerine değiştiriyor. Elini yüzünü falan yıkarken de çorba ısıtacağım ona. Canı çorba istemiş. Şu kadar bir çorba kalmıştı. Yeşil mercimekli kare hamurla yapıyorum ya, aslında yeşil mercimek ve erişteyle yapılır. Hanım ağa çorbası diye biliyorum gerçek adının. Ama ben eriştenin bu kare kesilmiş haliyle yapıyorum. Çocuklar o şekilde daha rahat yiyor ve daha çok seviyor. Hemen şu çorbayı ısıtacağım ona. Anneciğim başka bir şey de ister misin çorba dışında? Yoğurt vesaire koyayım mı? Ekmek de mi yersin? Sadece çorba içeceğim. Anneciğim doyar mısın ki sadece çorbayla ekmeksiz?
Doyarım.
Peki. Benim anneme de ben çorba ekmeksiz içeceğim dediğim zamanlar, kızım insan ekmeksiz çorba içip doyar mı? <laughs> Öyle diyordu. Bu çorbada ama doyurucu. Hamuru var, yeşil mercimeği var, içinde haşlanmış nohutu var. Evet, çorbasını da ısıttım. O zaman kızıma afiyet olsun. Kızım çorbasını yiyorken ben de şöyle yanına oturdum. Üzerindeki tişörtü bir gösterebilir misin anneciğim? Bakalım tanıyacak mısınız? <laughs> Kimin tişörtü?
Senin.
<laughs> Benim tişörtüm. Artık giydiğim şeylere falan anne bu çok güzelmiş, sanki bana da yakışır, bir deneyeyim mi diyor böyle. Özellikle böyle daha salaş duran şeyleri nedense sevmeye başladı derim. Çok da yakıştı valla. Çok tatlı oldun. Çorbasını içiyor. Kızımla hem sohbet ederiz hem çorbasını yer. Bugün ödevi de yokmuş. Bugün rahat. Ama şöyle kısa bir tekrar yapar yine. Ne yaptılar ne ettiler bir gözden geçirir. Bugüne benim yemeğim de yok. Yemek olarak da et çıkarmıştım. Böyle patatesli, etli vesaire soğanlı fırın yemeği yapacağım. Yanına da bir bulgur pilavı yapacağım. Bir de kıl biberlerim vardı. O kıl biberlerden bir litrelik şöyle kavanozlarda çıkar diye tahmin ediyorum. Turşu kuracağım.
Akşam yemeğimizi yedik. Emrah sofrayı toplarken ben de hemen bir duşa gireyim dedim. Gül suyu sürüyorum. Temizliyorum daha doğrusu gül suyuyla cildimi. Her duş aldığımda aynı şeyi diyorum ama <laughs> duş almak gibisi yok gerçekten. Şöyle birazcık kurusun. Sonra yüz serumumu süreceğim. Serumu da aslında birçok kez gösteriyorum ama yine de soranlar oluyor. Şöyle bir göstereyim. Sinoz'un bu No on altı serumu. Şöyle yan kısmında da görüyorsunuz. Yüz, saç ve vücut için olduğu yazılı şurada. Bu yağ. Ve çok bereketli tabii ki yağ olduğu için. Ben de çok severek kullanıyorum. Cildime herhangi bir tepkisi olmadı. Yüzüme sürdüğümde saatlerce o yumuşaklığı alabiliyorum. Özellikle yağ formunda olan ürünleri ben genelde gece kullanmayı seviyorum. Kendi sabaha kadar nemli duruyor cildim. Bazen gün içinde kullandığım da oluyor. Yani kim engel olabilir? Hem cildimi parlak gösteriyor, hem cildim dediğim gibi geceden sürsem sabaha kadar, sabah sürsem akşama kadar nemli ve sağlıklı görünüyor. Bunlar benim için yeterli. O gerginliği, kuruluğu benim cildimden alsın. Herhangi bir sorun da oluşturmasın, benim için tamamdır. Bu arada yemeği yaparken, turşuyu yaparken falan konuşarak yaparız diyordum ama Özlem'le konuşuyorduk. Kuzenim Özlem aradı. Onunla sohbet ederken yaptım o işleri de. O yüzden dedim burası da bu şekilde olsun artık. Yemek de çok lezzetliydi bu arada. Çocuklar da maşallah güzel yediler. Emrah da aynı şekilde. Aradan birazcık zaman geçsin, bir karpuz doğrarım. Derinimin seçtiği karpuzlar vardı ya, bir tanesini bitirdik. İkincisine geçeceğiz. Onu keseceğiz ve gayet lezzetli karpuzlar seçmiş benim güzel kızım. Evet, ben artık o zaman videomu da burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.